Arkadaşlar biliyorsunuz birinci videomda şu maden arabası modunu yapmıştık. Şimdi zombi baskını yapacağız. Yine aynı karakteri seçiyorum. Birinci videoyu izlemeyenler izlesin bu arada. Bunun amacı ise karşı takımdaki iki tane topu alıp bizim takıma vermek. Ama biz de kendi takımımızdaki şu şeyi koymalıyız. Adını anlatamadım işte size. O zombi kafayı. O yüzden de yani modun amacı bu. Bak gördünüz mü? Aldı. Hemen yakalamalıyız. Böyle çaldı diyor. Biz de aldık. Böyle atabiliyorsunuz. Böyle zaman çıkıyor. Bu maçta kaybedeceğimizi düşünüyorum. Bu maçta kazanma kaybetme şekliniz şöyle. Yani eğer kazanma veya kaybetme, kaybetmeyi de şöyle düşünebiliyorsunuz. İlk puanı alan takım daha iyi olduğu için o kazanıyor. Bakın dediğim gibi. Mecburduk arkadaşlar, çok güçlülerdi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.